Afrika ülkelerinde tabii çok değişik, çok, çok mazlum bir coğrafya. Bir senesinde su kuyusu açmaya gittik. Bir senesinde de yetim iftarlarıyla ilgili organizasyonlara gitmiştik. Çok güzel hikayelere şahit olduk. Özellikle orada yaşayan Müslümanlarla hac gibi, yani hac farizesi gibi bir şey oluyordu. Gittiğimiz yerlerde insanların duygularını paylaşıyoruz. Hiç tanımadığımız insanlarla aynı safta namaz kılıyoruz, aynı sofrayı paylaşıyoruz, evlerini ziyaret ediyoruz. Buradan zekat götürüyoruz, buradan çocuklara hediyeler götürüyoruz. Oradaki insanların suya olan ihtiyacını görünce, inanın burada pet şişelerin dibinde bıraktığımız o iki santimlik suları bile boşa gitmemesi için elinizden geleni yapıyorsunuz. Bizim burada suyu öyle hoyratça kullanıyoruz ki orada içtikleri suyun muhteviyatı da belli değil. Yer altından gelen e, pis suların karıştığı, zaten çamurlu olan bir su. Ve bu suyu evlerinde de bulamadıkları için çok uzak mesafelerden bazen getiriyorlar. Orada bir evde akşamleyin bize hazırlık yapıldığını söyledi partnerimiz. O zamanlarda benim de ilk Afrika tecrübemdi. Normal bir ev düzeni bekliyordum. Akşam oldu, iftara bizi davet etmişlerdi. Ramazan'dı. Ben de ilk defa bir orada ev düzeni gibi vasat bir otelde kalıyorduk. Oraya göre iyi ama bizim buradaki tabii standartlara göre çok vasat bir oteldi. Eve gidince ben normal bir odalı, e, mutfağı olan, banyosu olan, işte sofra düzeni olan bir yer bekliyordum. Çok, çok şaşırdım. Bir odadan oluşuyor. Mutfağı içinde, mutfak yerde bir e, ocak yakılmış. El yıkama yeri hiç yok. El yıkama yeri ve tuvalet alışkanlıkları hep evin dış, dışında olan bir yer. Her şey bir odada oluyor. Dört tane çocukları vardı ailenin. E, gene Deniz Feneri'nden bir arkadaşla birlikte gitmiştik. İki kişi gitmiştik. Orada o manzarayı görünce inanın yani kamera kaydına veya fotoğraf çekmeye utanıyorsunuz. Yani insanlığın bu hale düşmesini sorguluyorsunuz. Kendi bulunduğunuz ortamı sorguluyorsunuz. Yüzleşiyorsunuz. İnsanlıkla yüzleşiyorsunuz, dünyayla yüzleşiyorsunuz, yaşadığınız ülkeyle yüzleşiyorsunuz. O, o ailenin durumunu hiç unutamıyorum. Bütün her şey oradaydı. Ee, iftarda da sadece sadece kuru ekmek ve soğuk suyla unu bir çorba yapmışlardı.
Sadece ekmek ve undan bir çorba yapmışlar. Hiç de abartmamış, partnerimiz de iftara geleceğiz demiş. Onlar da yerel birisi gelecek diye yapmış. Zaten yok yoklukta yokluk içerisindeler. Dolayısıyla yaptığımız işin ilk de benim Afrika tecrübe, tecrübemdi. Yaptığımız işin ne kadar doğru olduğunu gördük bir. İkincisi burada bulunduğumuz nimetlerin ne kadar büyük bir lütuf olduğunu anladık. Yani hakikaten Türkiye'de biz hiç öyle yokluk ne olursa olsun hiç görmedik. Bizim gördüğümüz yokluklar hep konfordaki eksikliklerdi yani aslında. Hiç yoklukta gö- gö- görülmedi. Yani bu bizim coğrafyalarda Allah da göstermesin. O gördüğüm ailenin manzarasını e, hiç unutamıyorum. Bir de gene e, Karadağ'da bizi kurban kesimi, kurbandan sonra bir dağıtıma gittik. Kurban dağıtımına gittik. E, kestiğimiz etleri ertesi gün gene oradaki partner arkadaşlarımızla dağıtıyorduk. Gene ailemle gitmiştim. Gittiğimizde de gene Deniz Feneri'nin zekat kısmından burada teslim edilen paraları da çok fakir gördüğümüz ailelere etle beraber dağıtıyorduk. Orada bir aileyi gördüm. Türkiye'den geliyoruz deyince acayip bir böyle coşku içinde olduğunu hissettik. Çok yaşlı bir kadıncağızdı. Dişleri aşağı yukarı hiç yoktu. Bir tane de yatalak torunu varmış. İkisi beraber yaşıyorlar. O kadının yatalaktı torunu. on sekiz yaşlarında falan ama doğuştan öyleymiş. O yaşlı kadıncağızın o torununa olan hissiyatını, bakışını, bir bebek gibi onu besleyişini hiç unutamıyorum. Çok da kötü şartlarda yaşıyorlardı. Sonra gitmeden bir, bir kere daha gene ailemizle onlara uğradık. Biz Türkiye'den geliyoruz Deniz Feneri deyince baktım ki dağın başında o kadar yaşlı ve sıkıntılı insan. Bizim arkadaşlar oraya zaman zaman gittiği için Deniz Feneri'nin ismini çok iyi biliyor kadıncağız. Çok etkilenmişti. İyiliğin muhteviyatını diyelim. Ben de Deniz Feneri'yle aslında öğrendim. Yani evet, hepimizin içerisinde bir yaratılıştan gelen, inancımızdan gelen bir iyilik duygusu var. Ama belki tam açığa çıkartamıyorduk. Belki tam tadına varamıyorduk. Deniz Feneri'nde bunları açığa çıktı. Bir de aldığınız sorumluluk belki bunun üzerine eklenince bunun yerine getirilmesiyle ilgili de daha bir böyle duygu coşkusu diyelim ortaya çıktı. Yani ruhumu, bedenimi tazeleyen bir dernek Deniz Feneri.